Piyasalarda kafalar karışık. Bir yandan dünkü Powell'ın açıklamaları, bir yandan Trump'ın ne yapacağının belli olmaması. Herkes ama geçmişi unutuyor. Oysa şu videomdaki en önemli videom diye yayınlamıştım. Ben aslında büyük resmin ne olacağı konusunda sizlerin önüne bayağı somut bir yol haritası koymuştum. Ve hem Bitcoin'in hem Nasdaq'ın hareketlerinin, aslında bütün riskli finansal varlık hareketlerinin temelde Amerika'nın ekonomik büyümesiyle alakalı olduğunu anlatmıştım. O videoyu seyretmediyseniz önce gidip onu seyredeceksiniz şimdi, yoksa bunu tam anlamazsınız. Herhalde bir beş altı ay oldu. O günden bugüne çok gelişmeler oldu. Bu çerçevede bugün döngüde neredeyiz? Amerika tekrar para basmaya başlayacak mı? Çin para basmaya başlayacak mı? Bütün bunlar riskli varlıkları, Bitcoin'i, kriptoları, Nasdaq hisseleri nasıl etkileyecek? Hepsini sizlere anlatmaya çalışacağım. Bugün biraz ben pek yapmam ama altcoin'lerden de bahsedeceğiz. Hazırsanız başlıyoruz. Videoya girmeden önce açıklamakta fayda var. Tabii ki bu araştırmaları ben yapamıyorum. Türkiye'de bu tip araştırma yapacak ekiplerimiz, know-how'umuz, bilgimiz ve paramız yok. Bazen böyle eleştiriler geliyor. Hoca yurt dışı kaynaklarda alıp bizle paylaşıyor diye. Zaten yapmam <laughs> gereken de o. Çünkü mesela bugünkü sunumda yararlandığım Real Vision ekibinde yirmiye yakın doktor çalışıyor. Ekonomide doktora seviyesine sahip insan çalışıyor. Bizim burada öyle ekipler kurmamız, bunu finanse etmemiz mümkün değil. YouTube üyeliğinde yüz elli lirayı vermekte zorlanan insanlar var, dostlar var. Bu nedenle yapmamız gereken şey yurt dışı kaynakları tarayıp bunların içerisinden kendi aklımıza en çok yatanı seçmek. Çünkü bugün de yurt dışı kaynakları tarasanız Amerika'nın resesyona gireceğini söyleyenler var. Amerika'da enflasyonun patlayacağını söyleyenler var. Onlardan da yararlanabilirim ama ben onları tercih etmiyorum. Çünkü o tahminlerin doğru olduğunu düşünmüyorum. Bu çerçevede kendi görüşlerimle, kendi pazarı okumamla doğru veriyi birleştirmeye çalışıyorum. İşte bundan dolayı da Real Vision'ın sunumundan yararlanacağız bugün. Real Vision bir finansal araştırma şirketi. Bizim haddini aşta yaptığımızı yapmaya çalışıyor ama tabii çok daha kapsamlı yapıyorlar. Çok iyi bir araçları var. O araç sayesinde her ay dünyanın nereye gideceği konusunda kuvvetli bir sunum yapıyorlar. Ondan bazı alıntılar yapacağım size. Önce enflasyondan bahsetmek lazım. Bugün saat on altı otuzda Amerika'da enflasyon verisi gelecek. Saat şu anda on beş ben bu videoyu çekerken. Tabii ki bu ay enflasyon nasıl geleceğini bilmek zor. Olumluyum ama kesinlik zor. Fakat geçmiş büyük enflasyon patlamalarına baktığımızda trendimiz nasıl devam ediyor onu anlamakta fayda var. Bu grafik çok ilginç bir grafik. Şurada koyu beyaz olan çizgi şu andaki Amerikan enflasyonunu gösteriyor. Yıllık manşet enflasyonu. Arkadaki bu daha açık renkli yeşil gibi gözüken çizgi ise bin dokuz yüz kırk ile bin dokuz yüz seksen arasında yaşanmış beş dev enflasyon zıplamasının hareketini bize gösteriyor. Şu andaki hareketle o günkü hareketler arasındaki benzerliği herhalde görüyorsunuz. Buna enflasyonun yaşam döngüsü diyorlar. Yani o dönemde de enflasyonda böyle ara yükselişler olmuş ama trend aşağı doğru gitmiş.
Bu dönemde de enflasyona zaman zaman bakın şurada şurada ara yükselişler var ama trend devam ediyor ve enflasyon döngüsünün bu sefer de benzer şekilde tekrarlayacağını tahmin edebiliriz. Nereden tahmin edebiliriz? Evet, dünyada huzursuzluklar var. Bazı emtiaların maliyetleri artıyor vesaire ama aslında Amerikan enflasyon endeksini oluşturan iki temel kalem var. Bunlardan ilki kiralar. Bakın kiralara Case-Shiller National Home Price Index. Şimdi bu enflasyon raporunda sunulandan biraz farklı çünkü toplama metotları farklı. Fakat Case-Shiller National Home Price Index daha bugüne yakın olan en son sözleşmelere bakan, en son piyasadaki kiralara bakan endeks ve Amerika'nın manşet enflasyon raporunda verdiği veriden on yedi ay önce gidiyor aşağı yukarı. Yani manşet enflasyon verisi ciddi bir gecikme var ve baktığımızda burada beyaz çizginin ne kadar hızlı aşağı doğru düştüğünü görüyoruz. Sonra bir yükseliş oldu tekrar belki ama tekrar aşağı yönde devam ediyor. Bu da ne anlama geliyor? Enflasyon tek başına neredeyse yüzde otuz beşini oluşturan kiralar geriye doğru gidecek. Bunu kurtuluş yok. Elbette bazı aylarda sekmeler olacak, istatistik hatalar olacak ama kira geriye gidiyor. Eğer enflasyonun yüzde otuz beşi olan kira geriye gidiyorsa zaten geçmiş olsun enflasyona. Bu da benzer başka bir araştırma. Cleveland Fed New Tenant Rent Index. Cleveland Fed'in yaptığı yeni ev kiralayanların kaç paraya kiraladığını soruyorlar. Oradan bir araştırma var. üç çeyrek önceden gidiyor. Yani dokuz ay önceden gidiyor. Bakın beyaz sıfırın altına inmiş. Yani şu anda Amerika'da ev kiraları en azından Cleveland Fed'in araştırmasına göre bırakın artmayı düşmeye başlamış durumdalar. Fakat Fed'in raporlarına bu dokuz ay sonra yansıyor. Ama eninde sonunda yansıyor ve yansıdıkça da enflasyon geriye gidiyor. Mesela bir önceki ay aslında Amerikan enflasyonunda bazı yukarı doğru giden kalemler vardı. Fakat kiralar kıpırdamadığı için enflasyon sabit kaldı. Bunlar aşağı doğru gittikçe enflasyon daha olumlu etkileyecekler. Başka endişe edilen konulardan bir tanesi de hep ne oldu şimdiye kadar Amerika'da acaba hizmetler enflasyonu nasıl olur diye. Evet, orada enflasyon biraz yavaş düşüyor kira dışında kalan kalemlerde ama o da geçici bir mesele. Çünkü G M I'nin yaptığı bir ölçüm var. Bu Real Vision'ın ortak olduğu bir araştırma firması. Onların Wage Growth Tracker ismini verdikleri bir ölçüm metodolojileri var. Burada maaşlardaki artışı ölçüyorlar ve diyorlar ki maaşlar düzenli olarak aşağı doğru gidiyor ve bu aşağı doğru gittikçe Atlanta Fed'in ölçtüğü maaşlar da aşağı doğru gidecektir. Yani Fed hesaplamalarına giren maaşlar da aşağı gidecek. Maaşlar aşağı gitmesi niye önemli? Çünkü yüksek maaş yüksek enflasyon getiriyor. Maaşların sürekli düştüğü bir yerde enflasyon yükselemez. Buradan da enflasyonla ilgili yine bir ana kalemi görmüş oluyoruz. Bu şu anlama gelmiyor. Saat on altı otuzda bugün belki enflasyon beklenenden biraz yüksek gelir, düşük gelir. O ayrı bir mesele ama trend bu yönde ve bu trend iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı içine doğru da akacak. Neden önce enflasyon üzerinde durdum? Çünkü enflasyon bir sürü şeyi zorlaştırıyor. Fed'in faiz indirmesini zorlaştırıyor. Parasal gevşemeyi zorlaştırıyor. Daha cesur ekonomik politikaları zorlaştırıyor. İşte onun sonuna doğru gidiyoruz. Ben iki bin yirmi beş yılının sonunda büyük bir savaş vesaire facialar çıkmazsa yüzde iki nokta ikilik enflasyona doğru iniş yolunda olduğumuzu görüyorum. Çekirdek tarafta Fed'in hedefi de zaten yüzde iki.
Bir başka önemli mesele, tekrar söylüyorum, eğer izlememişseniz o en önemli videomu izleyin çünkü orada bu çerçeveyi daha iyi anlatıyordum. Burada biraz özet geçeceğiz. I S M, yani gidiyorlar Amerika'da satın almacılara soruyorlar. Nasıl görüyorsunuz ekonomiyi diye, siparişler nasıl, sermaye harcamalarınız nasıl, işler nasıl gidiyor vesaire. Uzun zamandır ellinin altında çıkıyordu. Geçen ay ilk kez ellinin üzerine çıktık. Şimdi bu çok kritik. Ne kadar kritik olduğunu biraz sonra biraz daha detaylı anlayacağız. Ve eğer I S M'in içerisindeki bir kalem olan yeni siparişlere bakarsak o işlerin daha da hızlanacağını söylüyor. Çünkü I S M bugünkü durumu söylüyor. Yeni siparişler ise geleceğe yönelik durumu anlatıyorlar. Ve genellikle yeni siparişler bir ay önceden iyileşmeyi bize gösteriyor. Burada görüyorsunuz şu yeşil çizgi. Demek ki önümüzdeki ay I S M'in biraz daha yukarı doğru gitmesini bekleyebiliriz. Tabii I S M de aydan aya biraz oynuyor ama aylardır bakın burada görüyorsunuz ellinin altında gidiyordu. iki bin yirmi üçten beri ilk defa ellinin üstüne çıktı. Peki bunun önemi ne? Mesela I S M ile Bitcoin ilişkisine bakalım. I S M'in yükselmesi demek ekonominin canlanması demek. Ekonominin canlanması demek daha fazla ortalıkta para olması demek. Dün bir Twitter'da grafik paylaştım. Belki görenler vardır. Amerika'da ticari bankaların kredileri bollaştığına dair, yani şu anda bu etkileri zaten görüyoruz. Ve ne olmuş biliyor musunuz? Bakın I S M her elliyi geçtiğinde, ilk elliyi geçişinde Bitcoin sert yukarı gitmiş. Bakın beyaz çizgi Bitcoin, diğeri I S M. Burada I S M elliyi yukarı doğru kırıyor. Bitcoin sert hareket yapıyor. I S M sonra bir zirve buluyor. Bakın burada I S M zirvesini bulmuş. Oradan I S M düşmeye başlayınca ekonomik yavaşlamayla beraber Bitcoin de düşüyor. Tekrar burada iki bin on altının başlarında diyelim I S M elliyi yukarı doğru kırıyor. Hop Bitcoin yukarı doğru gidiyor. Tekrar I S M bir zirve buluyor. Düşmeye başlıyor. Ekonomi yavaşlıyor yani. Bitcoin aşağıya. En son iki bin yirmideki döngüde benzer bir yapı var. I S M elliyi yukarı doğru kırıyor. Orada biliyorsunuz Covid'den dolayı hızlı bir gerileme vardı. Yukarı doğru kırıyor. Bitcoin de yukarı doğru gidiyor. I S M zirveyi buluyor. Düşmeye başlayacak. Bitcoin de peşinden sürüklüyor. I S M dibi yapıp tekrar yükselmeye başlıyor. Bitcoin de tekrar yukarı doğru gidiyor. Neden? Çünkü I S M demek bütün üretim faaliyetlerine, hizmet faaliyetlerinde artış var demek. Bunun olması zaten daha fazla nakit yaratıyor demektir. Nakit arttıkça da, likidite arttıkça da bu Bitcoin'e olumlu yansıyor. Sadece Bitcoin'e mi yansıyor? Hayır. Altcoin'lere de yansıyor. Burası çok enteresan bu grafiğin gerçekten. Buradaki şu yeşilimsi renk altcoin'lerin Bitcoin'in toplam piyasa değerinin ne kadarına geldikleri, yani yüzdesel olarak altcoin'lerin piyasa değeri Bitcoin'in ne kadarına geldi onu gösteriyor. Mesela I S M'in zirve yaptığı zamanlarda bakın buralara altcoin'ler Bitcoin'den çok daha kuvvetli hale geliyorlar. I S M yavaşladıkça ise altcoin'lerin Bitcoin'e göre oranları, rasyoları zayıflıyor. Şu anda da zayıf olduğu bir yerdeyiz. I S M tekrar yukarı doğru kıvrıldıkça, özellikle de biraz daha zirvelere doğru gittikçe, bakın burada solda I S M'i görüyoruz. Yani böyle bir altmışları falan buldukça oradan sonra altcoin'lerin Bitcoin'i kuvvetli şekilde geçtiğini görüyoruz. Çünkü piyasada likidite iyice artıyor. İnsanlar daha riskli yatırımlar yapmaya başlıyorlar. Altcoin'ler daha riskli yatırım olduğu için para yavaş yavaş onlara gidiyor. Hatırlayın iki bin yirmi birde mesela N F T'lere giden çılgınca paraları. Peki I S M önümüzdeki dönemde nasıl gidecek? Bunda da bakmamız gereken şey piyasalar ne kadar rahat. Yani petrol fiyatları nerede, emtia fiyatları nerede, kiralar nerede, ondan sonra faizler nerede? Bunlar daha sakin, rahat yerlerdeyse ne yapıyor? Üretim faaliyeti artıyor. Bu konuda yine G M I'nin ölçtüğü bir kendilerinin geliştirdiği Financial Conditions Index diye bir indeksleri var. Bu I S M'i dokuz ay öncesini gösteriyor. Yani şurada bakarsanız mesela iki bin yirmi bir yirmi ikinin zirvelerine itibaren bu G M I Financial Conditions Index düşmeye başlıyor. Çünkü Fed faizleri artırıyor. Yani en basit indirmek gerekirse. Bir süre sonra I S M'de zirveyi yapıp gerilemeye başlıyor. O yüzden G M I Financial Conditions Index bize I S M'in nereye gideceğini gösteriyor diyebiliriz. Peki nereye gideceğini gösteriyor? Şu anda G S M Financial Conditions Index elli beş nokta altıda. Daha kuvvetli, daha da yukarıdaydı. Sonra işte bu Trump'ın seçimi, işte Fed'in biraz politikaları değiştirip biraz daha şahince konuşmaları falan. Artık görüyorsunuz şurada zirveden bizi düşürdü. Ama aslında değişen bir şey yok. elli beş nokta altıdayız. Bu durumda ne yapacak? I S M de onu yakalayacak. Yani I S M yukarı doğru gitmek istiyor çünkü finansal koşullarda gevşeme var. I S M yukarı gittikçe finansal koşullar daha da gevşiyor çünkü insanların cebi para görüyor. Daha riskli şeyler yapmaya başlıyorlar. Peki buraya kadarı tamam. Şimdi enflasyonu konuştuk. Üzerine I S M'le varlıklar arasındaki ilişkileri konuştuk. Bir de üzerine Trump'ı konuşmak lazım. Trump seçildi ve tabii ki büyük değişimler yarattı. Bu Trump'ın ilk seçimi değil, ikinci seçimi ve ilk seçiminde söylediklerinin aynısı yine söylüyor. Mesela geçenlerde dedi ki Amerikan doları fazla güçlü ve Amerikan faizleri fazla yüksek. Bunları düşürmemiz gerekiyor dedi. Aynısını iki bin altı seçiminde de yapmış. Seçiliyor. Seçildikten sonra dolar, D X Y yani endeks yukarı doğru hızlı gidiyor. Trump burada bir yerde diyor ki doları düşürmemiz lazım bizim, bu fazla güçlü oldu diyor. Ve piyasa Trump'ın bu konuda alacağı önlemlerden korkarak dolar satmaya başlıyor. Neden bu çok önemli? Çünkü Trump bu dönemde de benzer bir yol haritası izleyecek gibi gözüküyor. Zirvesinde doları yüz dokuzların üzerinde gördük. Şu anda yüz yedilere inmiş durumda Trump'ın söyleminden sonra. Bir yandan da Trump'ın Hazine Bakanı Bessent de diyor ki on yıllıkları baskılamamız lazım bizim diyor. on yıllıkları baskılamak demek zaten pratikte doları da baskılamak anlamına geliyor. Bu nedenle önümüzdeki dönemde Trump'ın doları düşüreceğini tahmin ediyorum. Bunu ne yapacak? Dünyadaki parayı artıracak. Global M iki para rezervi artacak. M iki para rezervi ne demek? Şimdi o detaya girmeyelim. Bakın şu beyaz çizgi Trump yönetiminde iki bin on altı iki bin on sekiz arasında dünyadaki para bollaşmasını gösteriyor. Yanlış anlamayın, burada henüz Covid yok hesabın içerisinde. Şu yeşil çizgi de bugün olduğumuz durumu gösteriyor. Ne kadar birbirine yakın gittiklerini görüyorsunuz. Muhtemelen benzer bir yolu izleyeceğiz. Doların düşmesiyle beraber Çünkü piyasalar rahatlayacaklar. İnsanlar dolar borçlarını daha rahat ödeyecekler. Tahvil alıp satmak daha kolay hale gelecek. Şimdi detayına girmiyorum. Doların düşmesi bütün dünya için daha iyi. Amerikan şirketlerine yarayacak. Yurt dışındaki satışları Amerika'ya getirirken daha karlı gösterecekler kendilerini. Bütün piyasalara enerji verecek bir konu bu. Para gevşemesinin tamamı Amerika'dan da gelmeyecek. Çin'den de gelecek bir miktar. Burada Çin faizlerinin ters çevrilmiş halini görüyorsunuz. Bakın yüzde beşlerden başlayıp yüzde ikiye kadar gevşedi. Şimdi yüzde birlere doğru gidiyor. Bu ne anlama geliyor? yirmi iki ay sonra Çin parayı gevşetecek anlamına geliyor. Tarihi olarak böyle olmuş grafiğin akışı da. Çin'de de büyük bir para gevşemesi bence geliyor. Zaten muhtemelen Çin hisse senetlerinin yılbaşından beri Amerikan hisse senetlerinden daha iyi gitmesinin sebeplerinden bir tanesi de bu. İşte arkada böyle DeepSeek falan bir takım bahaneler uyduruluyor. Nasdaq ne yapmış Trump'ın döneminde? Şuradayız galiba. Şu anda baktığımızda buradayız. Trump döneminde bir önceki dönemde yaptıklarını görüyoruz. Neden parasal gevşeme bütün riskli varlıklara yarıyor çünkü. Bitcoin'e ne olmuş? Bakın Trump'ın zaferini ilan ettiği dönem iki bin on altıda şurası yemin töreni sonrası. Zaferi ilan etmesinden yemin törenine kadar hızlı yükseliş var. Sonra sert düşüş var. Tanıdık geliyor mu Bitcoin'de bu? Sonra işte doların düşüşün başlamasıyla beraber Bitcoin'de sert yönde yukarı. Burada da Bitcoin'in Mart iki bin on altı Mart iki bin on sekiz arası, yani Trump'ın yemin töreninden sonraki performansını görüyoruz. Şu anda da Bitcoin'in performansı bu şekilde ilerlemeye devam ediyor. Tanıdık geliyor mu her şey? <laughs> Bana bayağı tanıdık geliyor açıkçası. Peki küresel parada teknik olarak ne durumdayız? Burada G M I diyor ki teknik olarak da aslında bir zıplama noktasındayız. İşte teknik analiz bilenler şu kamaların ne anlama geldiğini bilirler. Burada yukarı doğru kırdı, artık bu yukarı doğru gider diyor. Yani teknik olarak dünya para rezervine bakmak anlamlı mı bilmiyorum ama yine de kendine bu kadar tekrarlayan bir desen varsa bir anlam aranabilir belki. Buradan da paranın bollaşacağını görüyoruz. Paranın bollaşması Bitcoin için ne anlama gelir? Paranın bollaşmasıyla Bitcoin birebir hareket ediyorlar. Beyaz çizgi global M iki parayı temsil ediyor. Şu yeşil çizgi ise Bitcoin temsil ediyor. Hareket ne kadar üste yapıştığını görüyoruz. Bir süredir, yani iki bin yirmi dördün son ayından bugüne kadar biraz küresel parada sıkışma var. Demin anlattım Fed'in sıkıştırması yüzünden ve bir yandan Amerika'da faizlerin yükselmesinden dolayı o gevşeyince olacaklar belli. Her parasal gevşemede şu deminki grafiği hatırlıyorsunuz. O belli eşiği geçince Bitcoin'in yaptığı hareket de belli. O hareketin de başlangıcındayız daha şu anda. Daha gideceğimiz yol var. Real Vision'ın Banana Zone, muz alanı dediği bir enteresan grafik bu. Daha evvel de bahsetmiştim. Banana Zone yani saçma sapan alan demek aslında. İddiası G M I'nin biz bu iki bin on bir, iki bin on iki, iki bin on dört, iki bin on altı, iki bin on dokuz, iki bin yirmi ve iki bin on iki, iki bin yirmi dört birbirleriyle aynı yolu izliyorlar. Bu üç fazdan oluşuyor. Yükseliş, birinci geri çekilme, yükseliş, ikinci çekilme ve sonra fil alanı. Şu anda ilk çekilme aşamasındayız. Tekrar yükseleceğiz. İkinci çekilme yapacağız. Sonra üçüncü yükseliş yapacağız. Buradan tabii Bitcoin kaça gidecek demek mümkün değil ama şuradaki grafiklere bakacak olsak Bitcoin bayağı yukarı gidecek gibi gözüküyor. Peki.
Şimdi epey bir bilgi verdim size. Bu benim araştırmam değil. Buradaki grafiklerin de doğru olduğuna, buradaki verilerin doğru olduğuna tabii güveniyoruz. G M I inşallah doğru şeyleri yapmıştır. Fakat ne diyor bize? Birkaç ay önce anlattığım en önemli videomdaki sürecin devam ettiğini söylüyor aslında. Hiçbir sapma yok ve bir şekilde olaylar üst üste örtüşüyorlar. Çin'de işte şu anda parasal gevşemenin başladığını görüyoruz. Trump'ın doları baskılamaya başladığını görüyoruz. Bir dört yıllık borç döngüleri meselesi vardı yine. O dört yıllık borç döngülerinin kritik bir yere doğru gittiğimizi görüyoruz. O videoyu lütfen izleyin, hatırlayacaksınız. Ben bu çerçevede önümüzdeki dönem için olumluyum. Tabii kısa vadedeki hareketleri bilmek mümkün değil. Burada da görüyorsunuz çok sert geri çekilmeler de olabilir. Ama I S M altmışları bulmadan ben piyasada kalmaya devam ederim. Tabii ki günlük pozisyonlar olabilir. Bazen short açarız, günlük teknikleri takip ederiz vesaire. Onlar ayrı konu ama yönün yukarı doğru olduğuna ben inanıyorum. Umarım ilginizi çekmiştir. Anlattıklarım kesinlikle yatırım tavsiyesi değil. Ekonomi kesinlik taşıyan bir fizik gibi bilim değil sonuçta. Hayat değişebilir, dünya değişebilir ama benim görüşüm bu çerçevede. Umarım yararlı olmuştur. Sevgiyle kalın, saygıyla kalın.